Ve geldik çok kıymetli hocam, e, fitoterapist Doktor Hakan Özkul. Size bayılıyorum, fitoterapiye zaten bayılıyorum. Şimdi sizle konuştuktan sonra araştırıyorum. Siz diyorsunuz ya bunların böyle şeyleri var. Gidilmesi gereken yerleri var. Herkes yapamıyor, herkes olmuyor. Her doktor da yok bu özellik. Ben arada bakıyorum. Tam doktor değilim ama benim bir şeyim oldu, hobim oldu fitoterapi konuşmak. Bugün de yine kısırlık konuşacağız kıymetli hocam sizle. Ee, biraz artıyor mu bu kısırlık?
Aslında birçok kronik hastalık günümüzde daha çok artıyor tabii.
Hı.
Yaşam koşulları, modern dünyanın insanı maruz bıraktığı çevre ve yaşam koşulları birçok kronik hastalığı da arttırıyor.
Hmm.
Yani kanser artıyor, işte şeker rahatsızlıkları çok artıyor.
Doğru, doğru.
Neredeyse işte çok kısa bir zamanda iki katına, hele ki Türkiye'de daha da fazla artıyor. Dünyada da fazla, Türkiye'de de fazla. Pek çok kronik hastalık arttığı gibi e, kısırlık vakaları da artıyor. Hem Türkiye'de, ikisinde de.
Kadın da erkek de eşit miktarda artıyor.
Evet. Ve bakıldığında bugün zaten kısırlığın hani yarı yarıya bölüyoruz. Elma yarısı gibi. Yani yarısı erkekle ilgili sebeplerse yarısı da kadınla ilgili sebepler. Ha bir oran da var ki takriben bir yüzde yirmi ikisinde de problem olabiliyor.
Kısırlık oluyor. Hmm.
Ee, ve gerçekten efendim
Sebepleri aynı mı? Kadının kısırlığının sebebiyle erkeğin kısırlığının sebepleri aynı.
yakın tabii ki.
Neler?
Yakın. Yani çevre faktörleri dediğimiz o bozucu faktörler, yaşam koşulları, obezitedir, kötü sağlığa zararlı olan alışkanlıklar, sigara. Eskiden hani erkeklerin belki bir sorunuydu ama bugün kadınların da e, sorun olduğunu biliyoruz.
Tabii.
Obezite günümüzün temel bir sorunu. E, hareket eksikliği herkesin bir e, ciddi bir sorunu. Çevrede maruz kaldığımız hava kirliliği, radyasyon problemi, e, kirli hava, her şey aslında herkesin ortak problemi.
Değil mi? Cinsiyet fark etmeksizin.
Tabii. Tabii ki kendi işleyişine göre kadın kısırlığıyla ilgili, erkek kısırlığıyla ilgili farklı farklı sebepler var ama aynı ortamda yaşadığımız için, aşağı yukarı aynı şeyleri yediğimiz, aynı davranış e, tarzlarına sahip olduğumuz için e, tabii ki sebepler de aynı.
Sebepler de benziyor.
E, stres de önemli bir faktör. Erkekleri de ilgilendiriyor. Belki kadınları daha da fazla ilgilendiriyor. Yani günümüzde kadınların e, rolleri daha da zorlaştı. Yani bir taraftan çalışmak zorunda. Yani bir evin stres şeyi var, işin stresi var, evin, kocanın stresi var, çocuk bakımı, yani sorumluluklar, yükler e, gerçekten kadınlar için çok arttı.
Kocanın stresi.
Stres de kısırlıkla ilgili özellikle hormon dengelerini bozmak suretiyle etki eden faktörlerden bir tanesi.
Çok özür diliyorum ya. Genetikle bir ilgisi varmış. Annesi kısırdı da kızı da.
Genetik faktörler tabii ki bu hastalıkta etkili ama bu genetikle ilgili bağlantılı problemlerin oranı düşüktür.
Var mı? Ha tamam.
Çoğu başka faktörlere bağlı olan faktörler. Yani annenizde işte çok erken menopoza girme varsa siz de erken menopoza girebilirsiniz veya tersi varsa işte bazen işte çok ileri yaşlarda ancak menopoza girdiyse sizin de muhtemelen öyle olacağınızı, olabileceğinizi düşünebilirsiniz.
Epigenetik. Ha.
Ee, ama dediğim gibi birçok faktör kalıtsal değil. Yani anne ve babadan gelen rahatsızlıkla ilgili değil. Bunun en önemli delillerinden bir tanesi zaten e, istatistiklerde bunu söylüyor.
Diyemeyiz tabii.
Şöyle söyleyebilirim. E, bugün erkek sperminin, mesela erkek kısırlığının en temel unsuru nedir? Erkeğin sperm değerleridir.
Hı hı.
Yani bugün erkeklerde sperm sayısındaki düşme korkunç fazla. Son yani meta-analizler gösteriyor ki son kırk yıl içerisinde, tabii bu sürekli incelemeler devam ediyor. yüz yıldır, hatta belki daha uzun bir sürede yüzde elli erkek sperm değerlerinde azal.
Hı. Hı hı. Yüzde elli.
yüzde elli. Korkunç bir rakam. Yani
Zaten oran o kadar düşük ki döllenme oranı.
aynen öyle. Yani düşünebiliyor musunuz? Erkeklerin, yani elli yıl, kırk yıl önceki erkeklerin sperm sayıları ortalama olarak konuşuyoruz. Bugünkünden yüzde elli daha fazla. Bu yarı yarıya düşmek demektir.
İnanılmaz.
Ve aşağı yukarı bakıldığında neredeyse yüzde ikilik yıllık olarak bir azalma var.
Her yıl.
Her yıl azalma var. Ha bu, bu genetikle ilgili bir şey değil.
Oo hocam ya.
Yani insan genetiği yani kırk yılda değişmedi.
Değil. Doğru.
Her yıl değişmiyor. Ha, epigenetik faktörler dediğimiz genlerdeki e, genlerin okunmasını etkileyen faktörler.
Çevresel.
Yani bazı bozucu genlerin çalışmasını harekete geçmesi veya tamir edici genlerin çalışmaması, epigenetik faktörler dediğimiz faktörler var. Bunlar bir genin çalışmasını etkileyen, fazla veya az çalışmasını etkileyen faktörler. İşte çevre faktörleri bu mekanizmalarla da, epigenetik mekanizmalarla da kadın ve erkek kısırlığını tetikliyor. Ha, bu manada baktığımızda evet genetik ama kalıtsal değil. Yani anne babadan gelen bir rahatsızlık değil, bizimle ilgili, kendi genimizle ilgili bir şey. Özellikle günümüzde tabii şöyle bir, bir problem de var. Tabii yaş ortalaması uzadı. İyi güzel. Ama evlenme yaşı geriledi. Buna iktisadi sebepler de e, mutlaka sebep oluyor. Eskiden nasıl bir kültür vardı? Hani Anadolu'nun kültürü. E, bir erkek çocuk işte on sekiz yaşına girdiği zaman askere gider. Geldiği zaman da evlenirdi.
yirmide geliyordu zaten. iki yıl sürüyordu askerlik.
yirmide gelirdi, evlenirdi. Ve muhtemelen evlendiği kadın da on sekiz yaşındaydı.
Doğru.
Bilemediğinden taş çatlasa yirmi yaşındaydı.
Tabii.
Belki de yani on sekiz yaşındaydı. Bugün tabii ki hem erkekte hem kadında kariyer kaygıları, ihtiyaçları diyelim tabii ki bu ihtiyaç. Bu evlenme yaşının geriye atılması hem erkekte bir sorun, yani yaşın ilerlemesi erkek için de bir sorundur. Kadın için çok daha büyük bir sorundur.
Daha da bilinen bir sorun.
Kadın da bakıldığında otuz beş yaşından sonra kadının üreme kapasitesi belirgin derecede azalmaya başlıyor. Yani otuz beş yaşından sonra belirgin azalma var.
Rezervler.
kırk yaşından sonra menopoz değilse bile, evet menopoz yaşı ortalama diyelim ellidir kadınlarda ortalamada.
Hı hı.
E, ama çok daha erken yaşta erken menopoza giren insan çok sık karşımıza geliyor.
Menopoza girmediyse bile doğurganlık yüzdesi çok düşüyor. O yüzden kadınlara tabii ki kaygıları var. Hani işte kariyer kaygıları var vesaireleri kaygıları var ama şunu bilsinler. Çocuk hedeflerine biraz daha erken yaşta ulaşmaya çalışsınlar. Ben çok denk geldim. Yani biz korunduk, işte evlendik, işte yedi sekiz zaten geç evlenmiş. Bir de üç beş senede üç beş senede borçlar var.
Borç var.
Bunları ödeyeceğiz diye tehir ettik çocuk sahibi olmayı. Ciddi bir sorun.
Çok sorun.
Ve bugün bakıldığında yüzde yirmiye yakın çiftte, bence daha da bile fazla olabilir bu. E, infertilite, yani bir yıl boyunca çocuk sahibi olmak istediği halde çocuk sahibi olamadığını görüyoruz.
Olamam.
Ne görüyoruz? Erkeklerde bahsettiğimiz gibi sperm sayısı ile ilgili problemler var. Yani ya hiç sperm yok, hiç sperm üretimi yok.
Azospermi.
Bakıldığı zaman analiz yapılıyor, sperm analizleri yapılıyor. İşte üç beş günlük beklemeden sonra yapılan analizlerde hiç sperm yok. Hiç sperm görülmüyor. Ha bu hiç olmadığı anlamına gelmiyor. Bunu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Şöyle ki sperm dışarı çıkacak kadar değil.
He.
Ama içeride testisin içerisinde sperm var olabilir. İşte T E S E dediğimiz testisten bir operasyonla parça alıp testisin içinde var olabilecek olan spermleri alma tekniği uygulanabiliyor. Kısırlıkta en azından böyle avantajlar var.
Hmm.
Yani e, kadın ve erkek faktörlü kısırlıklarda teknolojinin ilerlemesi e, aslında bir şans oldu.
Güzel, evet.
Ciddi bir şans oldu. Düşünebiliyor musunuz? Normalde bu kadar, yani hiç sperm yok dışarıda, bu insanın geçmiş çağlarda yaşasa çocuk sahibi olma şansı yok. Hiç sperm yok. Ama işte T E S E ile parça alarak oradan bir sperm elde edip yumurtayla birleştirip e, tüp bebek yöntemiyle e, çocuk laboratuvarda çocuk üretimi, yani anneye sonra konularak çocuk üretimi gerçekleşti.
Evet. Ama meğersem hmm. Laboratuvar.
Belki ileride belki anne rahmine bile gerek kalmayacak. Yani teknoloji ilerliyor, yapay rahimlerin ya rahimlerle ilgili çalışmalar da devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, teknolojinin ilerlemesi kısırlığı önlemede de daha doğrusu tedavi etmede bize alternatifler getiriyor. Bu güzel. Ama hala da çocuk sahibi olmak istediği halde çocuk sahibi olamayan insanlar var. Bazen bakıldığında hiçbir problem yok. Yani her şey dört dörtlük erkekle ilgili, ya dört dörtlük ama çocuk olmuyor. Kadınla ilgili bakılıyor her şey var ama sebep yok. Bazen yüzde yirmilere hatta yüzde otuzlara kadar, kadında bu yüzde otuzlara kadar çıkabiliyor. Sebep belli olmadan kısırlık karşımıza da çıkabiliyor. Erkekte dediğimiz gibi ya azospermi olabiliyor, hiç sperm yok, ya da sperm sayısında, hareketlerinde, morfolojisinde bozukluklar var. Sperm sayısının yeterli olması gerekiyor ki dölleme gerçekleştirilsin.
Şimdi bu konunun fitoterapiyle olan bağını konuşacağız ama kısa bir ara verelim. Ee, hemen e, kahveleri tazeleyin. Biz kısa bir aradan sonra kısırlıkla fitoterapiyi bir konuşalım.
Tamam.
Evet, şimdi kısa bir aranın ardından Hakan Hocam'la sohbetimize devam ediyoruz. Kısırlığı konuşuyoruz bildiğiniz üzere. Şimdi kısırlığın bu kadar yaygınlaşmış ve bu kadar hızlı bir şekilde yaygınlaşmaya devam ederken ki fitoterapi rolüne gelişelim.
Şimdi evet, fitoterapi tarihte de kısırlıkla ilgili mücadelede e, bizim için çok önemli bir silah olmuştur. Yani Çin tıbbında da, Anadolu tıbbında da, işte Latin Amerika tıbbında da, hatta Afrika tıbbında da kısırlık olanlar için kadın ve erkek tedaviler uygulandı, geliştirildi.
Geçmişten beri.
Şimdi bunlar daha da kıymetli tabii. Ha biz bugün modern olarak, modern tıp dünyasında hem eskiden var olan e, bitkilerin kullanımının ne kadar art, gerçektir, değildir bunu test edebiliyoruz. Hem laboratuvarda hem klinik çalışmalarda. Dolayısıyla fitoterapik bitkisel tedavinin ne kadar etkili olup olamayacağını veya mekanizmaların neler olduğunu biliyoruz. Evet, dediğimiz gibi erkekte ya sperm hiç olmayabiliyor, azospermi, ya da sperm sayısı az olabiliyor, ya da spermin hareketleri bozuk olabiliyor, yetersiz olabiliyor, şekli bozuk olabiliyor.
Şekli.
Varikosel, varikosel dediğimiz erkek sperm bozulmasında önemli bir e, hastalık var olmuş olabiliyor.
Varikosel dedik. Varis.
Erkekte hormonla ilgili bozukluklar olabiliyor. Yani hormonal denge bozuklukları e, söz konusu olmuş olabiliyor. Pek çok faktör erkek kısırlığını sebep olabiliyor. Biz fitoterapi, fitoterapi dediğimiz şey ne? Tıbbi bitkileri hastalıkların tedavisinde kullanmak. İbn Sina'nın metodu, Hipokrat'ın metodu günümüzde de modern tıpta geliştirildiği için, modernleştirildiği için, standartları modern tıbbi standartlar seviyesine çıktığı için modern tıbbın da bir parçasıdır fitoterapi. Tıbbi bitkileri kullanarak ancak doktorların yetkili, eğitim almış, tecrübeli doktorların uygulayabileceği geleneksel ve tamamlayıcı bir tedavi yöntemidir. Erkek kısırlığında hiç endişe etmesinler. Tabii ki diğer tüm tedavi yöntemlerini alacaklar. Fitoterapi demek diğer tedavi yöntemlerinin bir kenara bırakılması asla değil.
Değil. Değil, hep söylüyoruz.
Evet, gelenekseldir diyoruz. İbn Sina'nın metodudur diyoruz. Hipokrat'ın metodudur diyoruz. Ama günümüz tedavilerinde de etkili, tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Sadece erkek kısırlığı için değil. Fitoterapi kadın kısırlığı için de, yani yumurta kalitesini arttırma fonksiyonu içinde, kadın kısırlığına sebep olan unsurların, bu hormon denge problemi olabilir, immünolojik bir problem olabilir. Hormon denge problemi kadın kısırlığında çok önemlidir. Prolaktin yüksek olur, tiroid bezleriyle ilgili problem olabilir.
Hmm.
Ee, hormon denge bozukluğu menstrual sirkülasyonu da bozar.
Bozabilir.
Yumurtanın kalitesinin arttırılması, yumurtaların korunması, geliştirilmesi, spermle birleşme reaksiyonlarının iyileşmesi, yumurtanın yani olgunlaşan embriyonun rahime tutulması gibi pek çok basamakta Çocuk sahibi olmak olayı çok basamaklı bir fonksiyondur. Bu basamakların pek çoğuna altın dokunuşlar yapan tıbbi bitkileri fitoterapik bir protokolle uyguladığınızda pek çok insana çok yüz güldürücü neticeler alınabiliyor. O yüzden ben kısırım, çocuk sahibi de olamıyorum, yıllarca nice kapıları da çaldım diyen insanlar tabii ki var. Ama böyle insanların mutluluğa kavuştuğuna da şahit olmuş bir insan olarak ben söylüyorum. Asla umitsizliğe kapılmasınlar. O kadar çok derin mekanizmalarla ve bunlar bilimsel olarak da tespit edilmiş mekanizmalar, varlığı bilimsel olarak ispatlanmış mekanizmalar. Kimisi kök hücreleri geliştirerek, hem kadın hem erkek kısırlığı ile ilgili kök hücreleri geliştirerek, kimisi kan akışlarını iyileştirerek, kimi enflamasyonu azaltarak, kadın kısırlığı ile ilgili pek çok hastalığın temelinde enflamasyon vardır.
Hmm.
R O S dediğimiz reaktif oksidatif maddelerin ortadan kaldırılmasıyla, erkek kısırlığında kan testis bariyerinin iyileştirilmesi fonksiyonuyla, otofajinin geliştiril, otofajinin geliştirilmesi mekanizmasıyla, vücuttaki kısırlıkla ilgili iyileştirici mekanizmaların aktive edilmesiyle, sirtüin gen sistemi, A M P K gen sistemi, yani fitoterapi iyileştirici, vücudun iyileşme mekanizmalarını, doku ve hücresel boyutta iyileşme mekanizmalarını aktive edici bir mekanizmadır, bir tedavi yöntemidir.
Yöntemler.
Doğanın harikasıdır. Doğayı bize ihsan edene e, boynumuz kıldan ince.
Ve de kaynağı sınırsız değil mi?
Ve kaynağı sınırsız. Yani sadece üç beş bitkiyle ilgili değil, sonsuz bir hazine var.
Değil. Ve o kombinasyonları düşünemiyorum.
Tabii son ve biz bugün tıbbın, modern tıbbın gücüyle bu sonsuz kaynaklara, bitkilerdeki o sonsuz zenginliğe ulaştığımızda ve bunları hastayla birleştirdiğimizde önümüzde engel yok. Ben iddia ediyorum. Bizim önümüzü açsınlar. Fitoterapinin önünü açsınlar. Sadece kısırlıkla ilgili değil. Dünyada, dünyada hastalıkların tedavisiyle ilgili olarak Türk damgasını vuralım. Ben bu kadar iddialı konuşuyorum.
Rabbim size çok uzun ömür versin. Bir konuda üzgünüm.
Sağ olun.
Sizi üniversite zamanında tanısaydım hocam fitoterapist olmak isterdim, biliyor musunuz? Biraz yaşım geçti artık. Bir daha tıp mı şimdi başlayamayacağım konuya ama çok isterdim fitoterapist olmayı.
Ben de istiyorum ki gençler özellikle tıp dünyasının içerisinde e, bu konuya daha çok ilgilensinler.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bizim büyük potansiyelimiz var. Bakın Hipokrat'ın, İbn Sina'nın Anadolu topraklarından çıkması tesadüf değil.
İnanılmaz bir gelenekselden bahsediyor hocam.
Evet.
Geleneksel bir süreçten bahsediyor.
Bugün hani söylenir ya Çin tıbbı. Çin tıbbında bile bizim Türk atalarımızın, Orta Asya'daki Türk atalarımızdan öğrendikleri var.
Yani bu bizim malımız, bizim bilgimiz, bizim kültürümüz.
Bizim. O yüzden sahip çıkalım. Bu kıymetli şey. Bak kediler mediler geldi hepsi gidiyor muyuz?
Buna sahip çıkalım.
Bunlar bizi gönderiyor mu? Bitti. Program bitti.
Peki.
Kediler bırakıyor programı artık. Çok teşekkür ederim hocam kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hakkınızı helal edin. Çok kıymetli yine e, bilgiler. E, bize zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biz Hakan hocamla gidiyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.